Ya bunu biliyor musun? Nereden aldın?
Evet, araca uygulanan kaput filmini koruma amaçlı uygulama yapılmış demeyi çok isterdim ama maalesef kaputa zarar vermiş. Zamanla sararmış. Şu an aracın yüzeyindeki kısımları ustamız sabırla ısıtarak ve daha fazla araca zarar vermeden çıkarmaya çalışan bir süreç. Evet, içeride uygulama yaptığımız araçlarımızda kullandığımız PPF ile az evvel aracımızdan söktüğümüz o bozulan PPF'in sizlere şu an yanma ve nasıl bir tepki verdiğine dair video hazırlıyoruz.
Geç karşıya. Karşıya geç.
Şimdi şu çıkardığımız PPF'i bir gösterelim Mehmet Bey. Bir şöyle parçalamaya çalışın.
Bu kalitesiz bir PPF.
Eliniz. Evet, onu bir parçalayın.
Gördüğünüz gibi bakın böyle parçalanıyor.
Evet, şimdi bu zamanla sarardı zaten.
Bu da
Bu da şu an bizim içeride araçlarımızda uyguladığımız PPF.
görüyorsunuz yırtılma olmuyor.
Evet.
Esnekliği had safhada.
Evet, yanma konusunda da sizlere şöyle
Bunun görüyorsunuz nasıl sarardığını. Bakın buna aynı mesafeden buna da tutuyorum, buna da tutuyorum.
ateşini bulalım. Şöyle bakıyorum.
Bu kadar.
Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde. Mehmet Mahmut Bey, bunun açıklamasını bize yapar mısınız?
Poliüretanlık seviyesi düşük, poliüretanlık seviyesi yüksek.
Şimdi koruma açısından peki?
PP uygun.
Bu sıradan.
PVC.
İşte budur.